Herkese merhaba. Bugün size yoga tekniklerinden olan Şatkarma adı verilen tekniklerden dil temizleme tekniğini anlatacağım. Bunun için bir dil temizleme aparatına ihtiyacımız var. Bu özel olarak dili temizlemek için hazırlanmış bir aparat. Gördüğünüz gibi iki ucu esnek, ağzın içine sokabilmemiz için rahatlıkla ve dilin üzerine sıyırdığımız ve dilin üzerindeki o pas gibi görünen tabakayı görebileceğimiz kısmı oval şekilde hazırlanmış. Dil temizleme arınma tekniklerinde önemli. Çünkü bedenimiz bütün gece boyunca birikmiş toksinleri çalışarak atıyor ve bu toksinler dilin üzerindeki dil papillalarının arasına yerleşerek sabahları uyandığımızda dilin üzerinde pas gibi bir tabaka meydana getiriyor. Bu yüzden o yiyip içtiğimizde sabahları dil temizlemeden, diş fırçalamadan yiyip içtiğimiz zaman bu toksinleri bedene geri alıyoruz ve beden tekrar aynı toksinleri dışarı atmak için uğraşıyor. Dil birçok mikroorganizma üretmeye uygun bir ortam sağlıyor. Ve dil temizleme tekniğiyle biz diş ve diş eti hastalıklarından, ağız kokularından tutun da boğaz enfeksiyonları ve mide, sindirim sistemiyle ilgili rahatsızlıklar, reflü gibi pek çok hastalığı önlemiş oluyoruz ve bu gibi hastalıklar varsa da bunları dil temizlemeyle iyileştirmeye yardımcı oluyoruz. Şimdi size nasıl yapıldığını göstereceğim. Bu şekilde başlamadan önce dil temizleme aparatını yıkıyoruz ve dilimizi çıkarabildiğimiz kadar çıkarıyoruz. Ve bu şekilde sıyırarak tekrar yıkıyoruz. Bu işlemi birkaç kere tekrarlayabilirsiniz. Yeterli gördüğünüzde diş fırçalamaya geçebilirsiniz. Bu şekilde dili sıyırarak temizlediğimizde dilin üstündeki o tabakayı ağzımızın içine yaymamış oluyoruz ve diş ve diş etlerini de birçok rahatsızlıktan korumuş oluyoruz. Bu şekilde dilinizi temizleyerek güne başladıktan sonra rahatlıkla kahvaltınızı yapmaya geçebilirsiniz. Evet, şatkarma tekniklerinden bir diğeri de burun yıkama tekniği. Bunun için netipot dediğimiz bir aparatımız var. Gördüğünüz gibi ucu burnun ucuna yerleşecek şekilde tasarlanmış, demliğe benzeyen bir aparat.
Buna Jala Neti tekniği deniyor yogada. Su ile burun yıkama tekniği, cala su anlamına geliyor. Bu tekniğin de faydaları üst solunum yolu enfeksiyonlarından, sinüzit, alerjiler, grip, nezle, soğuk algınlığı gibi durumlarda hem önleyici hem de bunlardan iyileşmede yardımcı oluyor. Bunun için ılık tuzlu su gerekiyor. Suyun ılık olması önemli, beden ısısıyla uyumlu olması açısından. Tuzlu olması da beden sıvılarıyla ozmotik basıncı dengelemesi açısından önemli. Burun, biliyorsunuz yogada nefes alıp vermek çok önemli. Hayatımızda da öyle. Doğru nefes alıp verdiğimiz zaman birçok hastalığı önlemiş oluyoruz. Ve bol oksijenle bedenimiz daha sağlıklı bir hale geliyor. Ağrılardan tutun da üst solunum yolu enfeksiyonlarına kadar birçok rahatsızlığı önlemiş oluyoruz. Bunun için bu tekniği şimdi göstereceğim. Burun yıkama tekniğinde burnumuzun bir ucuna yerleştirip calanetiyi bu şekilde burnumuzun bedenimizi yere paralel hale getirerek başımıza belli bir açı vererek diğer taraftan suyun rahatlıkla akmasını sağlıyoruz. Başlamadan önce hangi burun deliğiniz daha açık onu tespit edebilirsiniz ve açık olan burun deliğinizden başlarsanız su daha rahatlıkla akacaktır. Ve ağzımızı açık tutuyoruz. Ağızdan nefes alıp veriyoruz. Biliyorsunuz yogada daima burnumuzdan nefes alıp veriyoruz. Burundan nefes alıp vermek faydalı fakat burun yıkama tekniğinde nefesi ağızdan alıp veriyoruz ki su genze, boğazımıza kaçmasın diye. Şimdi göstereyim size. Ilık suyumuzdan içine dolduruyoruz. Ve içerisine deniz tuzu, kaya tuzu ya da Himalaya tuzu. İçerisine deniz tuzu, Himalaya tuzu ya da evde bulunan sofra tuzu koyabilirsiniz. Çok az miktarda tuz koyuyoruz. Ve içinde tuzu eritiyoruz.
Ve burnumuzu yıkamaya başlıyoruz. Bu şekilde gövdemizi yere paralel hale getiriyoruz. Ve açık olan burun deliğimize yerleştiriyoruz. Ve başımızın açısını ayarlayarak, ağzı açık tutarak gördüğünüz gibi diğer taraftan su rahatlıkla akıyor. Bitirdiğinizde fazla olan suyun fazla miktarını boşaltıyorsunuz ve diğer tarafla yıkama işlemine geçiyorsunuz. İlk zaman yeni başlayanlar bunu yarım yarım da yapabilirler. Daha sonra ilerleyen zamanda bir burun deliğine bir kap, bir burun deliğine diğer kabı rahatlıkla uygulayabilirler. Şimdi diğer burun deliğimizden yine aynı şekilde gövdeyi yere paralel hale getirerek, başımızın da açısını ayarlayarak, burnumuzun ucuna yerleştirerek, ağızdan nefes alıp vererek suyun akmasını sağlıyoruz. Şimdi iki taraftan da yıkadıktan sonra, suyun fazlasını boşalttıktan sonra kurutma işlemimiz var. Kurutma burnu yıkamak kadar önemli. Yıkadığımızda fazla suyun burunda kalmaması gerekiyor. Bu çünkü daha sonra burun zarını iritasyona uğratabiliyor ve daha fazla mukus salgılayabiliyor burun. Onun için önce başladığımız taraftan o deliği, burun deliğini, sağ burun deliğini sağla başladığımız için sağ burun deliğini kapatarak soldan nefes alıp veriyoruz. 5 veya 10 kere vermeler daha kuvvetli olacak şekilde. Ve daha sonra 5-10 kere nefes aldıktan sonra sol burun deliğini kapatıp sağdan alıp veriyoruz. Sonra her iki burun deliğinden itmeler, burundan nefes vermeler daha kuvvetli olacak şekilde. Daha sonra gövdemizi yere paralel hale getirerek, başımızı çevirerek yine önce sağ burun deliğini kapatıp soldan nefes alıp veriyoruz. Vermeler daha kuvvetli olacak şekilde. Ve diğer tarafa çeviriyoruz. Yine altta kalan burun deliğini kapatıyoruz. Diğerinden nefes alıp veriyoruz.
Ve daha sonra başımızı yere paralel, yüzümüzü yere dönük bir şekilde her iki burun deliğinden nefes alıp veriyoruz. Bu şekilde. Ve en son bacaklarımızı açabildiğimiz kadar açıp yine önce sağ burun deliğini kapatarak nefes alıyoruz ve verirken kuvvetlice vererek öne eğiliyoruz. Tekrar alıyoruz. Bu şekilde yine diğer taraftan ve her iki burun deliğinden de teker teker yaptıktan sonra iki burun deliğinden birlikte her iki burun deliğinden de aynı şekilde kurutma işlemini yapıyoruz. Ya da bunların dışında yine yogada uygulanan nefes pranayama çalışmalarından Kapalabhati pranayama ya da bu şekilde dizleri bükerek yüzü karşıda tutarak nefes verişleri yine kuvvetli olacak şekilde karnı sıkıca içeri çekerek Shakti Chalana pranayama uygulayarak da kurutma tekniklerinden faydalanabilirsiniz. Burnu kurutmak da yıkamak kadar önemli. Çünkü gün içerisinde beklemediğiniz bir anda eğildiğiniz zaman burnunuzdan kalan sıvı süzülebileceği gibi yine burun yıkadıktan sonra kalan sıvının burun zarını tahriş etme olasılığı da olduğu için burnunuzu yıkadıktan sonra mutlaka kurutup sağlıklı günler diliyoruz.